Bir teşekkür de aslında burada da var olan aslında bazı mentorlarımız var. Takımları hem kurma konusunda hem koordine etme noktasında bizlere destek olan, öğrencilere gece gündüz her türlü soruları için destek olan mentorlarımıza aslında Türkiye'nin 8 farklı ilinden çok vizyoner öğretmenlerimizle beraber aslında bu süreci beraber inşa ediyoruz. Birlikte yürüyoruz. Dolayısıyla katkıları için de hocalarımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Aslında kısaca minik bir söz de vermek istiyorum. Aysel hocamı görüyorum burada. Selma hocamızı görüyorum.
Mikrofonu götürüyor musun?
Selma hocam, sizden kısa bir bu süreçle ilgili aslında yorum alabilsek çok seviniriz.
Evet, merhaba herkese. Biz 2 sezondur yarışmadayız. Gerçekten çocuklar için çok verimli, özverili ve güzel bir sezon geçti. Bundan sonraki sezonlarda da büyüyerek, katlanarak hep beraber olmayı diliyorum. Teşekkür ederim
Çok teşekkür ederiz.
Çok
emekleriniz için.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkürler hocam.
Barış Hocam, aslında sizden de <laughs> bir yorum alabilsek çok seviniriz. Nasıl geçti süreç?
Önce emeği geçen herkes için teşekkür edeyim ben de. Biz öğrencilerimizi sıfırdan bu eğitimi alsınlar diye seçmiştik ve kat ettikleri aşama gerçekten çok mutlu etti. Çok büyük payınız var bu konuda. Çok ciddi rakiplerimiz de vardı. Bütün herkese teşekkür ediyorum süreç için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Aysel Hocam da ta Anamurlar'dan geldi. O yüzden <laughs> kendisine de
Ayşe Şurada.
Biz Riders platformuna çok güveniyorduk. Gerçekten de bizi çok mutlu eden bir platform oldu. Öğrencilerimiz bir sonraki sezonu heyecanla bekliyorlar. Öyle diyeyim. Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
biz teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ederim.